Merhaba sevgili öğrenciler. Matematik Öğreniyorum kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle kesirlerde sadeleştirme ve genişletme konusunu işleyeceğiz. Hemen konumuza giriş yapıyoruz. Bir kesrin pay ile paydasını aynı sayıyla sıfırdan farklı çarpmaya genişletme denir. Bir kesrin pay ve paydasını aynı sayıyla sıfırdan farklı bölmeye sadeleştirme denir. Çarpma, genişletme, bölme, sadeleştirme demektir. Genişletme 1 bölü 3, 1 bölü 3'ü hem payımı hem de paydayı neyle genişletiyorum? 2 ile genişletiyorum. Yani 2 ile çarpıyorum. 1 çarpı 2 2, 3 çarpı 2 6. 1 bölü 3'ü 3 ile ne yapıyorum? Genişletiyorum. Yani hem payımı hem de paydamı 3 ile çarpıyorum. 1 çarpı 3 3, 3 çarpı 3 9. 1 bölü 3 burada ne ile genişlettim? 5 sayısıyla genişlettim. 1 çarpı 5 5, 3 çarpı 5 15. Sadeleştirmeye geldik. 4 bölü 6. 4 bölü 6'yı önce 2 ile sadeleştirdim. Çünkü hem 4 hem de 6 sadeleştirme yaparken hem payımı hem de paydamı aynı sayıya bölmeliyim. Yani seçtiğim sayı hem payımı bölmeli hem de paydamı bölmelidir. 4 bölü 6, 4'ü 2'ye böldüm 2, 6'yı 2'ye böldüm 3. Buraya tekrar farklı bir örnek verilmiş. 12 bölü 21. 12'yi bölenlerine bakacağız. 12 ve 21'i ortak bölen bir sayı bulmam gerekiyor. 12 hem 3'e bölünür hem de 21 3'e bölünür diyoruz. 12'yi 3'e böldüm 4, 21'i 3'e böldüm 7. 4 ve 7'nin ortak bir böleni olmadığı için daha fazla sadeleşemez. En sade hali budur. 40 bölü 70. 40 bölü 70. Şimdi ikisinin de sonunda 0 var. Bakıyorum bunu hepsi ikisi de neyin katı? 10'un katı. Yani ikisi de 10'a bölünür diyorum. 40 bölü 10, 10, 4, 70 bölü 10, 7 olarak gelecektir. Kesirlerde genişletme ve sadeleştirme çok kullanılan bir işlemlerdendir. Çünkü kesirleri genellikle sorularda kesirlerin şıklarda en sade hali vardır. Yani sonuç bulduğumda benim kesirlerin en sade halini yazmam gerekecektir. En sade hali de neyle olur? Sadeleştirmeyle olur. Şimdi burada hemen örneklerimize bakacağız. Burada örneklerimizde altta hangi sayıyla genişletmemiz gerektiğini zaten bize vermiş. Biz şimdi bunları genişleteceğiz. Aşağıda kesirleri parantez içinde yazılan sayılarla genişletiniz diyor. Buraya bize ne vermiş? 3. 1 bölü 2 sayısını 3 ile genişleteceğim. Zaten bir önceki örnekte de, yani bir önceki şeyde de 1 ve 2'yi 1 bölü 2 örnekteki de genişletmiştik. 1 bölü 3 3, 2 çarpı 3 6. Burayı diyor 6 ile genişlet. Yani hem payımı hem de paydamı neyle çarpıyorum? 6 sayısıyla çarpıyorum. 7 çarpı 6. 7 çarpı 6 diyorum. 3 çarpı 6 18. 7 çarpı 6 42. Burayı da 2 ile genişletin diyor. 4 çarpı 2 bölü 9 çarpı 2 diyorum. Hem payımı hem de paydamı aynı sayıyla genişletiyorum. 8 bölü 18. Burada ne diyor? 4 bölü 3'ü 5 ile genişletin diyor. 4 çarpı 5 dedim. 3 çarpı 5 diyorum. 4 çarpı 5 20. 3 çarpı 5 15'tir. Burayı da 10 ile genişletin diyor. Hem payımı hem de paydamı 10 ile ne yapıyorum? Çarpıyorum. Çarpma. Genişletmek demek ne demekti? Çarpma demekti. 2 çarpı 10 20. 5 çarpı 10 50 olarak yazılacaktır. Burayı da son sorumuzda da ne diyor? 5'i diyor. 5 bölü 6'yı 4 ile genişletin diyor. 5 çarpı 4 diyorum. 6 çarpı 4 diyorum. 5 çarpı 4 20. 6 çarpı 4 24 olarak yazılacaktır. Hemen bir sonraki örneklerimize bakalım. Burada da yüksek ihtimalle sadeleştirme olacaktır. İyice pekiştirelim. Şimdi parantez içinde yine bize verilmiş neyle yapacağımız ama tabii ki sorularda her zaman bize parantez içinde verilmeyecek. Biz kendimiz yapacağız. 4 ve 10. 4 bölü 10 neyin katı diye düşüneceğiz. 4 neye bölünür? 4 4'e bölünür. En sade haline bakacağız. Önce sayının kendisine, yani hem payımın hem de paydamın kendisine bölünüp bölünmediğine bakacağız. Yani 4 bölü 10, 4 4'e bölünür. 10 bölü 4'e 14'e bölünür mü? 14'e bölünmediği için diyorum ki o zaman başka böleni var mı? Var. Ne? 2'dir. 4 2'ye bölünür. 10 da 2'ye bölünür. İkisinde ortak bölen bir sayı olması gerekiyor. 4 bölü 2, 10 bölü 2. 4'ü 2'ye böldüm 2, 10'u 2'ye böldüm 5. Şimdi burada ne demiş bana? 15 bölü 24. 15'i 3'e böleceğim. 15 bölü 3. 15 bölü 3. 24'ü 3'e böleceğim. 24 bölü 3. 15'i 3'e böldüm 5. 24'ü 3'e böldüm 8. Şimdi buraya geldim. İkisini de diyor 10 ile sadeleştirin. 40 bölü 10. 10 ile sadeleştirirken sondaki sıfırları silmem bizim için pratik bir yöntem olacaktır. Yani buradaki sıfırı sildim, buradaki sıfırı sildim, buradaki sıfırı sildim, buradaki sıfırı sildim. Ne kaldı elimde? 4 bölü 5. 10'la sadeleştirirken böyle pratik yöntemler de kullanabilirsiniz. 25 bölü 35'i 5'e böl diyor. 25 bölü 5.
35 bölü 5. 25'i 5'e böldüm 5. 35'i 5'e böldüm 7. 80 bölü 32. İkisini de neye böl diyor? 16'ya böl diyor. 80'in içinde 16 kaç kere var? 32'nin içinde 16 kaç kere var diye düşünüyorum hemen. 80'in içinde 16 5 kere var. 32'nin içinde 16 2 kere var. 75 bölü 25. İkisini de neye bölün diyor? 25'e bölün diyor. 75'i 25'e bölüyorum. 25'i 25'e bölüyorum. 75'i 25'e böldüm. 3 kere var. 25'i 25'e böldüm. 1 kere var. 3 bölü 1'den ne olacak? 3 diye yazılacaktır. 21 bölü 63. 21 bölü 63'ü neye böl diyor bana? 21'e böl diyor. Yani 21 bölü 21. 63 bölü 21. 21'i 21'e böldüm 1. 63'ü 21'e böldüm 3. 3 kere vardır. 56 bölü 98'i 14'e bölün diyor. 56'yı 14'e bölüyorum. 56'nın içinde 14 arayacağım. Ve 98'in içinde 14'ü arayacağım. 56'nın içinde 14 4 kere vardır. 98'in içinde 14 7 kere vardır. 98'in 56'nın içinde 14 4 kere vardır. 98'in içinde 14 7 kere vardır diyoruz. 44 bölü 12. 44'ü 4'e böl diyor bana. 12'yi 4'e böl diyor. Hemen yapalım. 44'ü 4'e böldüm 11. 12'yi 4'e böldüm 3. Evet sevgili öğrenciler, gördüğünüz gibi bölme işlemi ve sadeleştirme işlemini görmüş olduk. Umarım bu videomda birazcık daha öğrenmişsinizdir. Bir videonun daha sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.